Elasu çekiyorum annem.
Hocam
YouTuber ya, kanalını açacak. Beni çek, beni çek. YouTuber. Hiç sorma.
Şurada var bak.
Aa, var değil mi? Evet.
Köşede kalmaz ya. Karşıya geç.
Kollarım gitti.
Al.
Ben tutayım. Anne sen geç.
Aynen.
Geç hadi. Normalde biraz şey
Annem olaydı heveslenmiş düğününü yapardı.
Kaldı.
Yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni,
Ben seni çekeyim anne.
Daha
Eylül oynayın. Heh. Ankara havası.
Roman havası.
Ankara.
Anne.
Şey var ya güzel. Neydi ya?
Ustalar hareketli diye de bak. Erol Coki gibi onlar Evet, çok güzel oluyor bak.
Ustalar hareketli.
Tam kırık.
Roman havası.
Aptal havası mı sen de mi öğrendin?
<laughs> Da olur.
Şunu açayım.
Fark etmez.
Havan ustaları.
He, çok güzel söylüyorlar.
Anne, roman.
Ha valla.
Ben davulu çok seviyorum.
Güzel.
Elazığ.
Benim dayım oynar ya şöyle.
Davulu severim.
Kapatayım mı videoyu? Bir şey söyle de kapatayım.
Roman havası en iyisi.
Başka?
Hadi bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yerimde duramıyorum. Neyse. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.
Bay bay. Ben biraz daha halaya çıkıyorum.